Gerçek doğanın kalbinde modern yaşamın yeni adresi CASAMİ BEYCİK Villalarına hoş geldiniz. Gayrimenkul ve yatırım danışmanınız Gizem Kılınç ben. Torosların serinliği, Akdeniz'in maviliği ve Likya yolunun tarihi dokusu hepsi bir arada. CASAMİ BEYCİK Villaları, Narlı mevkinde çam ormanlarının, palmiyelerin ve nar bahçelerinin arasında 2652 metrekare alana kurulu 16 özel triplex villasıyla sınırlı sayıdaki seçkin yatırımcıya hitap ediyor. Bir yanda havuzunuz, bir yanda Akdeniz'in eşsiz plajları, Kasami'de hayat hep tatil gibi. 3+1 planlı triplex villalar iki balkonuyla doğaya açılıyor. İki ayrı mutfak ile kullanım kolaylığını bir arada sunuyor. Misafirler için de sizin için de düşünülmüş her katta ayrı WC ile evinizde özgür bir kullanım alanı sağlıyor. Doğa, konfor ve yatırım fırsatı sadece 145 bin Euro'dan başlayan fiyatlarla. Bu özel yaşamın bir parçası olmak için şimdi sen de beni ara.